Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi size söylediğim gibi Uruguay'a gideceğim, Tosun'u yakalayacağım dedim arkadaşlar. La oynama kelime. Ver. Tosun'a bak. Allah Allah, geçsin buraya. Dediğim gibi arkadaşlar size Tosun'u yakalama sözü verdim. Tosun'u yakaladım. Şu anda elimde Uruguay'da. Türkiye'ye doğru getiriyorum. Sözümü tuttum. Bir ajan olarak sözümü tuttum arkadaşlar. Ve Tosun karşınızda arkadaşlar. Tosun.
Taner'cim şimdi ben kesinlikle bir şey dolandırmadım.
Tosun. Lan dolandırmadıysan bu millet niye arkadan bağırıyor? Niye ağırıyor arkadan?
Yalan, yalan söylüyorlar.
Kim yalan söylüyor?
Bak ben cebimdeki parayı göstereyim sana.
Otur otur. Göster bakayım kaç para var. Bak adam bu kadar nazik ki Türkiye'de Uruguay parası taşıyor. yirmi T L taşıyor. Böyle bir şey var mı? Al bunu cebine koy. Bunu cebine koy. Sen niye milleti dolandırdın?
Ben dolandırmadım.
Kim dolandırdı? Abi bu arkadaşlar, bu arkadaşlar bu Tosun dolandırmadıysa bir şey bilmiyorum.
Diğer karım dolandırdı.
Oğlum sen dolandırdın milleti. Dolandırdın.
Ah, dolandırmadım.
Hıyar kafalı. Kim dolandırdı o zaman?
Karım.
Karın oğlum niye dolandırsın? Karın cezaevinde zaten. Yazık senin yüzünden cezaevine girdi.
Hayır, yalan söylüyorlar. De, devlet yalan söylüyor.
Kim yalan söylüyor? Oğlum devlet niye yalan söylesin? Bu yumurtalar ne? Mavi yumurta. Mavi yumurta üretmişsin. Bu mu mavi yumurta?
Ver.
He?
Bak bu.
Senin mavi yumurtana tükürürüm lan.
Bu ya.
Başlatma senin mavi yumurtaymış. Mavi yumurtaymış. Milleti kandırdın. Dolar.